Evet arkadaşlar, kolonları, aksları, duvarları, sıvaları yaptık. Şimdi kapı pencere boşluklarını da oluşturduk. Şimdi gelelim kapı pencere çizimine. Şimdi arkadaşlar tekrar etmek amacıyla ben kapı pencereleri ayrı bir yerde çizeceğim. Ama piyasada, yani şu an hani derste ya da okulda bunu yapmıyoruz ama piyasada bunlar hazır bloklar halinde yapılıyor. Hatta şöyle göstereyim. Böyle hazır bloklar var. Bunların ölçüleri de verilmiş şeklinde. Artık hangi pencereyi kullanacaksan, yüz ellilik pencere kullanacaksan yüz ellilik pencereyi, işte mesela iki yüzlük pencere kullanacaksan iki yüzlük pencere, bunlar hazır şekilde bloklanmış arkadaşlar. Bu şekilde de kapı ve pencereleri bloklardan da direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Size de zaten bu dosyayı verdik. Evet, ben tekrar etmek amacıyla tekrardan ayrı bir yere kapı ve pencereleri çizeceğim. Hatta hemen şurada bir pencerem var. Kaçlık bu pencere? yüz ellilikti. Hemen şu duvarımı çizeyim. Pardon, şöyle. Hatta direkt şunu da kopyalayabilirim. Şöyle ayrı bir yere şu şekilde şu sıvaları patlatmam lazım. Patlatma komutu neydi arkadaşlar? Kısa yolu explode, kısa yolu da x enter'dı. Şöyle şu penceremi kenara kopyalayayım. Sadece bir pencere ve bir kapı göstereceğim. Bunu artık e, biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü çok anlattık size. Evet, bakın şöyle bir pencere boşluğum var. Bu pencere boşluğundan öncelikle arkadaşlar şu sıvalarımı bir temizleyeyim. Ve enter diyorum tam ortadan, hatta şu layer'dan kapı pencereme geleyim. Tam orta kısmından bir tane çizgi çiziyorum. Ve O enter, beş enter diyerek şöyle kasalarımı oluşturuyorum. Yine O enter, beş enter diyerek şöyle şurada da kasalarım olacak.
Şunları temizliyorum. Şurada benim bir e, kasam var. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, pencerede bir de açılır kanat vardı. E, biliyorsunuz. Bu açılır kanat da genellikle altmış santim olacak şekilde yapılıyor. O enter dedim. Bakın şu e, penceremin kasası, bir de ayrıyetten e, açılır kanadın kasasını yapmam gerekecek. O enter beş enter diyorum. Bakın şuradan şöyle, hatta şurayı hemen temizleyeyim. Şurası benim açılır kanadın o e, kanat kısmı. Ve bu açılır kanat da genellikle altmış santim oluyor. Şöyle altmış santim yaptım. Şurayı siliyorum. Burada bir açılır kanadım yok. Yine O enter beş enter diyerek açılır kanadımın kanat kısmını yapıyorum. Ve şurada da şöyle bir tam ortada bir çizgim olmuş oluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pencereler bu şekilde çiziliyor. Bakın şurası benim e, açılır kanat dediğim kısım. Şurası da normal e, penceremin olduğu kısım. Bu şekilde pencerelerimi çiziyorum. Bir de e, kapı örneği vereyim. Tabii bunun bir de şey olacak arkadaşlar. Denizlik dediğimiz kısım olacak. Bunu da genellikle e, dış, eğer o denizlik dışarıdaysa, dış kısımdaysa beş santim şeklinde yapıyoruz. Şöyle enter, beş enter. Şöyle uzatayım. Enter. Eğer içeride kalıyorsa da, binamın iç kısmında kalacaksa da üç santim olacak şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Hemen şu iç denizliğimi de yapayım. üç enter diyorum. üç enter. Yani şu çıkıntı üç santim olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. üç enter. Pardon, şurası beş olacaktı. Şöyle fillet'la Yani köşeleri birleştiriyorum. Şu yardımcı çizgilerimi de siliyorum arkadaşlar. Tabii bu sıva devam edecek. O enter, iki enter diyorum. Şöyle şu sıvalarımı şu şekilde oluşturuyorum. Şöyle. Şöyle sıvalarımı da oluşturduktan sonra temizleyeceğim yerleri temizliyorum. Şurada da yine yani bu sıvalar şu kanatlara e, yani kanatların içinden geçmiyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu şekilde e, penceremi çizmiş oldum. Tabii şu e, duvardan offset dediğim için şuraları da şöyle e, layer'larını düzeltiyorum. Pencere layer'ı olması gerekiyor. Şöyle şurayı da düzeltelim. Şu yardımcı çizgilerimi siliyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunlar hazır bloklar halinde de var. Ben hani size tekrar amacıyla kendim çizdim. O hazır bloklardan da direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ya, piyasada bu şekilde yapılıyor açıkçası. Tabii ki kapı pencere nasıl çizilir bunu bilin. Çünkü bazen bulamayabilirsiniz ya da ne bileyim acil bir durum olabilir. Direkt kendinizi bu şekilde çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pencere bu şekilde yapılıyor. Bir tane de kapı örneği göstereceğim. Şöyle C O Enter diyeyim. Şunu dışarıya kopyalayayım. Tabii şu e, sıvayı patlatmam lazım. Explode. Ha, bu zaten patlamış. Şurayı patlatıyorum. X Enter diyerek patlattım. Şu kısmı direkt kopyalayayım arkadaşlar. Şöyle dışarıya. Şimdi bu benim e, kapım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Kapının kanat kısımlarını öncelikle oluşturuyorum. Şuradan bir rectangle yani dikdörtgen çizdim. Yine aynı şekilde diğer tarafta da kasa dediğimiz kapının kasa kısmını ya da yukarı doğru Rectangle şurayı uzatacağım. Rectangle'dan şöyle şu şekilde kapının kasasını oluşturdum arkadaşlar. Daha sonra açılır taraf neredeyse şöyle L enter dedim. Kaçlıksa bu kapım doksanlık. doksan enter diyorum. beş enter dedim. Şu şekilde. Yani burası beş değil de dört de olabilir. Şöyle yapayım. Şöyle dört enter dedim. Şu şekilde açılır kanat kısmını oluşturdum. Daha sonra yay arch'tan genellikle biz şu start end direction yayını kullanıyoruz. Başlangıç noktası, bitiş noktası ve yönünü seçtikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde kapım oluşmuş oldu. Kapıyı da bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hazır bloklar var. Bu hazır bloklardan da direkt kopyala yapıştır yapabiliriz. Ben buraya getirmiştim zaten daha önceden. Hemen buradan direkt kopyala yapıştır yapacağım. Yalnız şuradaki kapım seksenlik, doksanlık kapıyı göremedim. O yüzden şurayı düzeltiyorum arkadaşlar. Biz doksanlık kapı yapmıştık. Hemen orayı stretch komutuyla şöyle seçeyim. on santim uzatıyorum şu duvarımı. Burada da yine aynı şekilde on santim fazla olduğu için stretch komutuyla seçiyorum. Bakın sağ tıklıyorum. on santim uzattım. Şimdi direkt buradan e, kopyala yapıştır yaparak arkadaşlar iki dakikada kapı ve pencerelerimi e, çizmiş olacağım. Bunlar e, dediğim gibi e, tekrar etmek amacıyla size anlattım. Hemen burada zaten hazırı vardı. Şöyle C O Enter diyorum. Şurayı direkt tutup hemen uç kısmından şuraya getirtiyorum. Biraz daha.
Şu tam duvara olacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra e, şurada bir pencerem var. Onu da hemen şurada hazır var. C O Enter diyorum. Ve tam orta noktadan da yapabiliriz ya da şu uç kısımdan tutup şöyle bırakıyorum. Şuradaki pencerelerim bu şekilde daha pratik oluyor. Dediğim gibi siz de kendiniz eğer böyle bir bloklar bulamadıysanız internette de var sanırım, hazır böyle indiriliyor. Eğer bulamazsanız da kendiniz şöyle çizip daha sonra şu blok kısmından şöyle, hatta onu da anlatayım size, unutmuş olabilirsiniz. Diyelim ki kendiniz bir kapı pencere oluşturdunuz. Bunu da bloklayacaksınız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şurada blok dediğimiz kısım var. Hemen buradan bakın şurada yeni blok oluşturacağız. Bunun ismini yazıyoruz mesela. Bu yüz ellilik pencere. Bir ad veriyoruz öncelikle. Bunlar hazır bloklar, yani biz kendimiz hazır blok oluşturuyoruz. yüz ellilik pencere. Daha sonra bana diyor ki bir nokta belirle diyor. Hemen şuradan bir nokta belirleyeceğim. Mesela ben e, o bloğu aldığımda nereden e, almasını istiyorum. Hemen şu duvardan tutsun. Ve e, objeni seç diyor. Evet, objemi de artık bütün pencereyi kapsayacak şekilde tüm objelerimi seçiyorum arkadaşlar. Hatta şu duvarları da seçebilirsiniz. Şöyle. Ve OK diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi blok haline geldi. Hatta şuradan da bakalım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, yüz ellilik pencere olarak gözüktü. Yani dediğim gibi siz de kendiniz bloklar oluşturabilirsiniz. Bu şekilde direkt bunu kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, devam ediyorum pencerelere. Şurada bir pencerem vardı. Hemen burada kopyalıyorum.
Şunu biraz daha taşıyacağım. Şurayı da yine tam ucundan tutup şöyle pencerem de oluştu. Şurada da bir pencerem var. Şuradan tutayım. Şurada da yüzlük kapım var arkadaşlar. Onu da hemen şuradan kopyala yapıştır yapıyorum. Yine tekrardan bir yüzlük kapım var. Şuradan tutup evet, kapılarımı da, pencerelerim tamam. Şimdi kapılarımı yerleştiriyorum. Şurada doksanlık kapım var. doksanlık kapılara direkt kopyala yapıştır yapıyorum. Bazen böyle e, kopyala yapıştır yaparken arkadaşlar tam oturmayabiliyor. Bunu siz kendiniz böyle yakınlaştırarak ayarlayabilirsiniz. Hatta biraz daha şöyle taşıyalım. Yani şunun yönü yanlış oldu. Bu diğer tarafa açılması gerekiyordu. Şöyle hemen mirrorlayalım. M I enter diyorum. Alttan tutuyorum. Enter dediğimde mirrorladı. C O enter diyerek şuradan bir yerden tutup yerleştiriyorum.
Şurada bir kapım var. Şunları da yine bir mirrorlayalım. Bu kapım da nasıl açılacak arkadaşlar? Yukarıya doğru açılması lazım. Hangisi oluyor? Şunu çevireyim öncelikle. Şunu çeviriyorum arkadaşlar rotate'den. Şimdi taşıyorum. Hemen şu uç kısımdan tutuyorum ve şuraya bırakıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar açılış yönü. E, açılış yönlerine dikkat etmeniz lazım. Tutup da şu tarafa açılmaması gerekiyor biliyorsunuz, tam e, odanın orta kısmına. Şurada da bir kapım olacak. O da şurada. Şöyle. Şurada da bir tane bir doksanlık kapım var. Onun da açılış yönü şöyle mirrorlayalım. Yani eğer açılış yönleri uymuyorsa da böyle mirrorlayabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da hangisini getirelim?
C, A, Enter diyelim. Şunu çevireceğim. Şöyle R, O, Enter. Bunu da şuraya taşıyorum. Evet, bu kapı da tamam. Sadece şu kapım kaldı. Hemen onu da ayarlıyorum. Hatta şuradan kopyalayayım. Şöyle mirrorladıktan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm kapı ve pencerelerimi bu şekilde yapmış oldum. Şuraları biraz daha düzeltelim tam böyle. Evet, şunları da hemen temizliyorum. Bunlarla işim bitti. Eğer çağırmak istersem de şu bloktan yine tutup buradan getirebilirim çizimimi. Burada hazır var zaten bloklanmış. Evet, şunları da siliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapı ve pencerelerimi de oluşturdum.